Hangi cümlem yanlış? Onu soruyorum ya, hangi cümlem yanlış?
Herkes Mersin'e giderken o hep tersine gitti. Öyle ya, zaten Mersin'in Akdeniz bölgesinde olduğunu da bilmiyordu. Güya Mersin ona göre Güneydoğu'nun incisiydi.
Çok güzel şeyler yapıyoruz. Bakın e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Bulamazsınız, bulamazsınız.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu her daim zirvede. Ancak gafları ve iftiralarıyla.
Hangi cümlem yanlış? Onu soruyorum ya, hangi cümlem yanlış? Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersin. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.